Merhaba arkadaşlar, sizlerle Epiklava'nın şey neydi? Ha, sunucunu açıyoruz. Buradan çok oyunculuğa basıp sunucu ekleye basıyorsunuz. Buraya büyük harfle yazıyorsunuz. Epic Lava. Şimdi buraya gelelim. Oyna nokta, ondan sonra Epic Lava nokta com yazıyorsunuz. Ve tamama tıklayınca böyle bir şey geliyor ve sunucuya katılamadım çünkü benim sunucum bir nokta on iki nokta iki sürüm olduğu için, ama bunu gör arkadaşlar yanlışlık oldu. Reklam geliyor. Ama bilgisayarla alakalı. Tamamdır. Ee, bakın. Dur. Size göstereyim. Bura. Size böyle göstereyim. Bakın. Bura. Şura var ya. Bura. Bura. İşte ora yazıyor ve ama siz bir nokta on üç sürümünde oynuyorsanız Epiklava'nın sunucuna girebilirsiniz. Bakın, bakın sunucu burada. Aslında sunucuda açıklamaya bırakıyorum. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.